Merhaba arkadaşlar, Aşk Çiğiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız değerli izleyicilerimiz. Umarız videolarımızı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sevilen oyuncumuz Halil İbrahim Zeyhan. Çok mutlu değerli izleyicilerim. Umarım her zaman böyle sevimli, romantik kalırlar. Halil İbrahim Zeyhan, Sıla Türkoğlu'ndan doyamıyor değerli izleyicilerim. Her zaman senin yanında olmak istiyorum diyor. Umarız her zaman aşkları taze kalır. Sizler de sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Fijur arkadaşlar hoşçakalın.